Arkadaşlar herkese merhabalar. Fiilimsilerden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fiilimsilerin son konusu olan zarf fiil, diğer adıyla bulaç, bağ fiil olarak karşımıza çıkıyordu. Eklerimiz nelerdi arkadaşlar hatırlayalım. Ken, alı, asiye, madan, ince ip, arak, dıkça, a, a, r, maz, madıkça, maksızın, dığında ve casına şeklinde karşımıza çıkıyordu. Toplam on dört taneydi. Arkadaşlar buradaki ekler fiili zaman ve durum yönünden etkiler. Peki nasıl oluyor bu? Arkadaşlar fiilin kök veya gövdesine geliyordu ve fiili arkadaşlar zarf yapıyordu. Peki zarf dediğimiz unsur neydi? Fiilin önüne gelip fiile nasıl, ne zaman, ne kadar gibi sorular sorarak onun türünü oluşturan kelime türleriydi. Ve zarf yapma özelliği taşır demiştik. Arkadaşlar buradaki ekler fiil kök ve gövdesine geldiği zaman onları zarf haline getiren unsurlardı. Peki nasıl geliyordu? Bakalım arkadaşlar beraber. Gelirken seni gördüm. Peki arkadaşlar bu ne zaman sorusuna yanıt veren bir ek. Dolayısıyla ken eki arkadaşlar fiile gelerek fiili zarflaştırıyor ve zarfı zaman yönünden etkiliyordu. Görmeyeli büyümüş. Yine ne zaman sorusuna yanıt veriyor. Doyas, doyasıya yedi. Bu da arkadaşlar yine nasıl sorusuna yanıt veriyor. Fiile gelen nasıl sorusuna yanıt veriyor. Konuşmadan anlaşamayız. Bu da arkadaşlar yine nasıl sorusuna yanıt veriyor. Bakmayınca göremezsin. Susup beni dinledi. Kavga ederek bir yere varamayız. Dinlemedikçe anlayamayız. Koşa koşa yanıma geldi. Gelir gelmez uyudu. Susmadıkça anlaşamayız. Kanmaz, kanmaksızın su içti. Geldiğinde hemen uyudu. Ağlarcasına konuşuyor. Arkadaşlar burada dikkat ettiyseniz eğer altını çizdiğimiz kelimeler fiilin köküne veya fiilin gövdesine gelip onlar arkadaşlar direkt olarak zarf fiil şekli haline getiren eklerdir. Buradaki ekler sıfat fiilde yer alan ekler gibi farklı görevlerde kullanılabilme gibi bir özelliğe sahip değildir arkadaşlar. Yani gördüğünüz yerde kelimeleri e, direkt olarak zarf fiil şeklinde söyleyebilirsiniz. Ek olarak arkadaşlar şunları diyeceğim. Olur da sizden sınav esnasında kelimenin ekini, kökünü veya gövdesiyle alakalı bir şey bulunacak olursa şuradaki e, duruma düşmenizi istemiyorum arkadaşlar. Mesela konuşmadan kelimesinde konuşmadan kelimesinde şu durumu bilin arkadaşlar. Mesela kelimeyi ayırdığımızda konmaktan konu, konudan konuşmak, konuşmadan Dan şeklinde ayırıp bir tanesine olumsuzluk, diğerine de ayrılma hal eki derseniz arkadaşlar konu yanlış olur. Çünkü ayrılma hal ekleri isimlere gelir arkadaşlar, fiillere gelmez. Dolayısıyla bunu ayırırken özellikle madan şeklinde ayırırsınız. Yani fiilimsilerin hiçbir türünü arkadaşlar kendi içerisinde ek olarak veya kendi içerisinde farklı görev dizisiymiş gibi fark edip ayarlamayın, almayın. Ee, bunları arkadaşlar yine sadece kendi şeklinde kırmızıyla yazılmış olan görüntüler şeklinde almanız gerekiyor. Bu sizin için ek bir bilgi olsun. Ne olur ne olmaz. İlerleyen zamanlarda da işinize mutlaka yarayacak eğitim sahası içerisinde arkadaşlar. Zarf fiillerle alakalı olarak bileceğimiz şeyler bunlar. Az önce dediğimiz gibi sıfat fiil gibi farklı konularda kullanılmaz. Farklı şekillerde e, bir vazife almazlar. Gördüğünüz yerlerde direkt olarak bunları zarf fiil diyebilirsiniz. Arkadaşlar bu ekleri mutlaka ama mutlaka ezberleyin. Ve arkadaşlar özellikle sorular üzerinde pratik yaparak ekleri aklınıza oturtmuş olacaksınız. Fiilimsilerle alakalı genel geçer söyleyeceklerimiz bunlar. Konuyu önce dinleyin. Sonra arkadaşlar üzerinde test çözün. Kesinlikle bakın konu izlemeden, konuyu dinlemeden, öğrenmeden teste yönelmeyin. Ve özellikle dediğim gibi tuzak sorular üzerinde e, direkt olarak altı çizili olan kelimeleri okumayın. O kelimenin, o ekin cümle içerisinde hangi anlama geldiğini, nasıl bir vazife aldığını mutlaka görmeniz lazım. Çünkü direkt olarak altı çizili kelimeyi okuduğunuz zaman bu kelimenin siz hangi görevde olduğunu bilemezsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum, az önce fiilimsilerde dediğimiz gibi ben direktmen susma desem bunun hangi ek olduğunu bilemezsiniz arkadaşlar. Susma sırası bana geldi derim. Burada fiilimsi olur. Yeter artık konuşma veya konuşma anlamında susma, biraz da sen konuş derse buradaki olumsuzluk olur. Dediğim gibi arkadaşlar sadece kelimenin kendisini okumayın. O kelimenin cümle içerisinde hangi anlama geldiğini bilin. Ve arkadaşlar soru üzerinde mutlaka pratiklerle gidin. Anlamadığınız yerde videoyu durdurun. Tekrardan başa alın veya not alacağınız yerlerde videoyu mutlaka durdurun arkadaşlar. Genel manada da yapamadığınız soruları linklerden veya e, özel gruplardan atabilirsiniz. Fiilimsilerle alakalı genel geçer olarak söyleyeceğimiz durumlar bunlardır.